Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Honor of Kings oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar yeni gelen A D C Garo'yu inceliyoruz. Garo arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni geldi ve kendisi kırılgan bir nişancı. Yani kaçma yeteneği yok. Ve arkadaşlar Garo menzilli bir şampiyon ve menzili diğer A D C'lere göre çok yüksek.
Yalnızca medeniyetler sonsuza dek baki kalır.
Yani Q yeteneği açtıktan sonra menzilini çok fazla uzatabiliyorsunuz. Şimdi Luban gelsin karşıma, Luban'dan göstereceğim. Bakın. Luban da bana vurmak için çok fazla gelmesi gerekiyor. Bakın dürtüp duruyorum Luban'ı. Anladınız umarım. Luban'ın zaten e, bir de sıkıntı, yani Luban'ın da menzili uzayabiliyor. E, pasifinden dolayı. Ananı. Oo, üç kişi buraya. En sevmediğim üç şampiyon. Aynen.
Bilgi, Madinat Erudit'e yayıldığında binlerce zihin bu zihinden
Şuna bir dürtelim biraz. İlk kanımızı aldık. Menzilimizi arttıralım. Devam. Boş yere flash'ımız gitti. Bu kötü oldu. Şimdi niye boş yere flash'ımız gitti ve kötü oldu diyorum size. Onu anlatacağım. Şimdi bu kahramanın kaçma yeteneği olmadığı için hani Luban gibi W yeteneğiyle de geri atamıyorsunuz rakipleri. Flash bu kahramanın can dostu. Yani olması gereken yetenek. E, Q yeteneği arkadaşlar menzilinizi arttırıyor.
Kayıplar kolayca kaybolabilir.
Aynı zamanda her e, sıfır nokta beş saniyede bir büyü hasarı veriyorsunuz.
Yalnızca medeniyetler sonsuza dek baki kalır.
Büyük ihtimal burada hepimiz öleceğiz. Aynen. İşte flash'ın olmaması, anladınız mı? Şimdi arkadaşlar Q yeteneğinden bahsedeyim. Direkt evet, oyunun tryhard bölümü geçtiği için. Q yeteneği arkadaşlar menzilinizi uzatıyor.
Zihinlerimiz ateşte yok olacak olsa da küllerimiz bizden sonra gelecekleri güçlendirecek.
Şöyle baktığınız zaman çemberi görebilirsiniz. Bu kadar menzile çıkıyor. Normalde kapattığımızda bakın bu kadar. Menzilinizi uzatıyor ve aynı zamanda da canım arkadaşlarım her normal saldırı elli mana harcar. Yani menzili uzattığınızda mananız gider. Menzili kapattığınız zaman düz vuruşlarınız mana yeniler.
Bu kadim yoldaki rüzgar nereden geliyor bilmiyorum. Ama yuvama doğru esiyor.
Güzel. Bu niye buradan geliyor lan?
Işık her yeri aydınlatsın.
Güzel. Şunu da kapatalım. Ee, devam edelim. Uzun menzil açtığınız zaman kulenin dışından da vurabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini geçeyim. W yeteneği de arkadaşlar ileriye doğru bir ok fırlatıyorsunuz ve rakipleri susturuyorsunuz.
Kolayca kaybolabilir. Yalnızca medeniyetler sonsuza dek baki kalır.
Susturduktan sonra eğer ki bir saniye içinde hala orada kalıyorsa şöyle bakın ekstradan büyü hasarı yiyor. Anladınız mı?
Bundan bahsediyordum arkadaşlar. Hani flash olmasaydı orada ölmüştüm büyük ihtimal. E, bu kahraman arkadaşlar oyun sonlarına doğru gücünü gösteriyor. Yani oyun başları çok kötü kahramanın.
İsimlerimiz ateşte yok olacak olsa da ellerimiz bizden sonra gelecekleri güçlü.
E, LoL'deki Ashe gibi düşünebilirsiniz. Yine burada ve bu sefer öldüm mü? Tamam, ölmedim. Güzel. Şimdi anladınız mı demek istediğimi? Kahramanın yeteneği yok. Hoş geldin. Hı, tamam. Sorun değil. Flash'ımız elli altı saniye var. Çok agresif yapmayacağım. E, ultisi de arkadaşlar şöyle bakın bir çember oluşturuyor.
Hüzünlü bir esti, dümen geçidinin tepesinde hiç hissedilmemiş bir bahar esintisi fısıldadı.
O çemberin içinde olduğunuz zaman yüzde otuz saldırı hızı ve yüzde otuz kritik oran kazanıyorsunuz. E, bunu tekrardan kullandığınızda, yani ultiye tekrar bastığınız zaman yok oluyor ve halkayı yok ettiğiniz zaman e, menzildeki takım arkadaşlarının hareket hızını yüzde otuz ve kritik oranı yüzde yirmi arttırır. Anladınız mı?
Başladığım yoldaki nereden geliyor bilmiyorum.
Yani halkanın içindeki e, arkadaşların da şey kazanmış oluyor.
Ama yuvama doğru esiyor.
Şöyle menzili arttırıp me-, kulenin dışından kuleye vuralım. Eğer ki kulede minyon yoksa bu arada arkadaşlar işlemiyor. E, yani çok has-, hasar veriyor minyon olmadığı için. Haberiniz olsun. Flash'ımız iki saniye. Flash'ımız geldi. Agresiflik yapabiliriz biraz daha.
Benim rehberim akıldır.
Bunu da dürtelim buradan. Çok iyi.
Öğrenmeye ayak direyenlerin hazin öyküsü.
Lan. Heh, tamam. E, menzili de açtık. Öldün sen. Güzel.
Öğrenmeye ayak direyenlerin hazin öyküsü.
Menzil uzatınca çok tatlı oluyor ya. Güzel. Bir de arkadaşlar W yeteneğinin güzel bir yönü daha var. Onu anlatacağım size. Susturabiliyorsunuz rakipleri. Haberiniz ola. Şuradan mana yenileyelim.
Hayır ya. Hadi lan, hasarım yetmiyor. Neyse olsun olsun. Kötü değil, olsun. Ee, kahramanın eksi yönleri var arkadaşlar. Birincisi e, flash'ınız yoksa öldünüz demek. Yani kafadan bunu hesap edin. Hou yi gibi ama Hou Yi'nin en azından ultisi direkt stun atabiliyor. Yani ikinci bir yetenek kaçma diyebiliriz. Ama bunda öyle bir şey yok. Ee, diğer bir eksi yönü ise oyunun başlarında çok çok zayıf. Yani en az üç item veya dört item olması gerekiyor. Ee, doğru düzgün oynayabilmeniz için.
Kitaplar kolayca Yalnızca medeniyetler sonsuza dek
Ee, ondan sonra arkadaşlar artı yönlerinden biri ise menzili çok yüksek olduğu için sizi koruyan biri olduğu zaman bir yeri çok kolay bir şekilde savunabilirsiniz. Baş arkasında kalıp çatı çutur vurabilirsiniz. Tabii ki işte o sıra sizi atlayan falan olmayacak gibisinden şeyler var.
Bu kadim yoldaki rüzgar nereden geliyor bilmiyorum. Ama yuvama doğru esiyor.
Kuleyi de alalım. Menzilimizi arttıralım bir. Şunlara bir vuralım.
Öğrenmeye ayak direyenlerin hazinesi.
Devam edelim. Penta geliyor. Penta geliyor. Pentakill.
Öğrenmeye ayak direyenlerin hazinesi.
İlk oyunda da penta yapmazsın ya. Ama kanka ya menzili gördünüz değil mi? Böyle bir şey yok ya. Bu arada ilk oyun değil arkadaşlar. İlk oyun dedim değil mi ben? Üçüncü oyunum sanırım. Aynen.
Bilgi, hedefe yayıldığında binlerce zihin uykusundan uyanır.
Penta'nın heyecanından yanlış konuştuk. Şimdi tekrardan arkadaşlar e, şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir menzilde atalım. Halkamızı da attık buraya. Devam. Hadi gel.
Hüzünlü bir ezgi, Yumen geçidinin ötesinde hiç hissedilmemiş bir
Hadi senin menziline ya. Menzili kapattım değil mi heyecandan? İkinci penta geliyordu lan. Çocuğa vuralım. Baksana hiç bana yaklaşamadan öldürdüm ki ben. Yani üç itemden sonra arkadaşlar yok ediyor. Haberiniz olsun. Şöyle ultimizi açalım. Menzilimizi de açalım. Şöyle ultinin içinden vura vura. Devam.
Yeter ya, bitirelim değil mi? Ya da bitirmeyelim mi? Tamam, bitirmeyelim ama bizimkiler bitirdi aynen. Şöyle arkadaşlar, vurduğumuz hasara baktığımızda da yüz on K'lık bir hasarı var. E, on dakikada yüz on K'lık hasar bence güzel. Hani kötü değil. E, eksik yönleri, işte artı yönlerini de söyledim. E, beğendiğimi söylerseniz on üzerinden yedi diyebilirim buna. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman e, kahramanı size güzel bir şekilde tanıttım. Eksi yönleri ve artı yönlerini anlattım. Kahramanda arkadaşlar yapmanız gereken önemli şey, flash'ınızı çok nadir kullanmanız gerekiyor. Yani kill almak için ota boka kullanırsanız çok kötü olur. Consort Yu veya Hou Yi gibi kaçma yeteneğiniz yok. Hou Yi'nin kaçma yeteneğini de ultisi olarak adlandırıyorum. Hem stun atıyor ayrıyeten. Ama bu kahramanda öyle bir şey yok. Flash'ı hayatıdır bu kahramanın. Ona göre oynamanız gerekiyor. İtemleri ve yetenekleri zamanla e, iyisini gösterdim ama ben bu şekilde bir item dağılımı yaptım. E, zaten e, arkana sistemi de oyunu verdiği arkana sistemini kullandım. E, hasar konusunda oyunun ilk başlarında çok fazla zayıf. Yani öne geçmesi çok zor bir A D C. Rakip A D C'nin çok gerisinde başlıyor oyun başında. Bunu tabi itemlerle ve oyun bilginizle törpüleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir de videodayken pasifinden bahsetmeyi unuttum. Normal saldırılarla ve yeteneklerle kalkanlara iki kat hasar verirsin. Yani karşısında e, kalkan kullanan kahraman varsa onlara iki kat daha fazla hasar veriyorsun. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Biraz ses vardı. Hani bayram telaşı da var biliyorsunuz. E, buradan da herkesin bayramını kutlarım. İyi bayramlar dilerim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.